Sopanın şurada olması lazım.
Sol deme.
Ondan sonra çekip arkadaşlar uyku tulumunda içeriye nefes vermemeye çalışıyorsunuz. Bunun sebebi ise nefesinizin neminin yüksek olması. İçeride dediğimiz gibi ısı transferini minimuma düşürmek istediğimiz gibi içeriye verdiğimiz her hava darbesi içeride bir ısı transferini düşürücü, konveksiyonu arttırıcı.
Ben sana teşekkür ediyorum bunu mühendislik bakış açından açıkladığın için. Çok yardımcı olacak bence.
O yüzden böyle burun ve ağız kısmınız açıkta olması gerekiyor. Bu uyku tulumunun kendi görevini gerçekleştirmesi için önemli. Çünkü uyku tulumu aslında sizi ısıtmak amaçlı bir.
Husky uyku tulumunun özelliklerinden başlıyoruz.
Aynen.
Husky uyku tulumu. -17 derece Army. Şöyle asker kamufle renginde bir tulum. Zaten tulumun üzerinde dereceleri yazıyor. Bu tulumda -17 derecede donmadan içinde durabilirsiniz. Ama uyuyabilir misiniz? O biraz sıkıntı. -10 derecede tulumun içinde uyuyabilirsiniz üşümeden. Orta rahatlık. -3 derecede de çok yüksek bir konforda içinde uyuyabilirsiniz, yatabilirsiniz ve içinde her ne varsa artık. Ve renklerinden dolayı da doğada görünmez olabilirsiniz.
Şimdi ben de bunun ebatlarından bahsedeyim size. Gördüğümüz gibi ürün arkadaşlar 1 kilo 820 gram ağırlığında. 85 santime 220 santimlik bir uyku alanı sağlayabiliyor. Yani 2 metre 20 santime kadar bir uzunluğu var. Aynı zamanda paketin ebatları ise 40 santime 25 santim. Şimdi bunu bir tane örnekle hemen göstereceğim. Bir tane yaz uyku tulumumuz var. Burada 15 derecelik uyku tulumu var. Arasındaki fark böyle. Bunu taşıyabilmek için 1 kilo 820 gramlık bir uyku tulumunu taşımayı göze almanız gerekiyor. Şimdi ise diğer özelliklerinden Batuhan arkadaşım bahsetsin.
Biraz ağır bir uyku tulumu.
Aynen.
Aynen. Uyku tulumu ağır.
Yani şeylerine göre, sınıflarına göre
Hacim olarak da büyük. Mesela 60 litrelik çanta kullanıyorum ben. Ama çantanın içine koyarsam eğer aşırı bir şekilde çok rahat gidiyor.
dörtte biri gidiyor değil mi? %25'ini kapsıyor.
Aşırı bir şekilde yer kaplıyor.
%30, %20'sini kapsıyor.
İlk olarak içerisi holofibre malzeme, dışarısı polyester ve de yani gerçekten biz denedik. Biz bilmiyorum kaç dereceydi sıcaklık. Sıfıra inmişti çok rahat.
Biz -2'leri falan gördük.
-2'leri gördük hemen hemen. Kesinlikle konfor anlamında sıkıntı yok. Tabii ki -10'u da görmemiz lazım. Hani tam anlamıyla bir yorum yapabilmemiz için. Ama içine girdiğiniz andan itibaren gerçekten hiçbir çok yani konfor anlamında çok iyi.
Fiyat performans ürünü.
Fiyat performans ya aslında fiyatları
Değil mi?
Şu an değil.
normal. Biz indirimden almıştık.
Bize göre fiyat performans.
Aynen bize göre fiyat performans diyebiliriz.
Şimdi hemen diğer özelliğinden de bahsedeyim. Ebatları dediğimiz gibi küçüldüğü zaman ne kadar oluyor? Bakalım.
Bu sıkıştırıldığı zaman çantanıza uygun bir seviyeye gelebiliyor. Bunu 70 litrelik çantayla götürüyorsunuz siz. Ben 40 litrelik ayrı bir çantanın içine koyuyorum. Bu seviyelerde yani ben katlamadan, sıkıştırmadan koyduğum zaman problem yaratmıyor. Ama eğer çantanız darsa, biraz daha küçükse bunu bu şekilde sıkıştırarak da kullanabiliyorsunuz.
Ve uyku tulumlarında şöyle bir şey var. Biz taşırken tabii sıkıştırıyoruz çantada az yer kaplaması için ama uyku tulumunu kullandıktan sonra eğer evinizde muhafaza edeceksiniz ve müsait bir yeriniz varsa uyku tulumunu açıp steril bir şekilde muhafaza etmek onun ömrünü uzatıyor. Tulum bahsettiğimiz gibi askeri kamuflaj. Şu şekilde içini kırmızı yapmışlar. Açalım mı içini? Bunda sanırım boyununu sıkıştırmak için iki tane yer var değil mi? Bir şapkasının var, bir de içinde var.
Evet.
Aynı zamanda tulumun içinde bir tane cep göreceğiz beraber. Evet, şurada boyunluk kısmı. Bence güzel, rahat bir malzeme.
İç malzemesi dediği gibi hollow fibre malzeme, dışı ise polyester. Şimdi şurada gördüğümüz gibi kafa bölgesini korumak için kilitlediği kısım var. Bununla tamamen artık boyun hizasında kapatıp dışarıyla ısı transferini minimum düzeye düşürmeye çalışıyorsunuz. Şimdi ben bunun içine de gireceğim. Bir test edeceğiz. Genel görünümü bu şekilde. Gördüğümüz gibi burada iki tane fermuarı var. Biri iç, biri de dışarıdan açabilmek için.
Fermuarları da yıpranmaya karşı bayağı dayanıklı.
Şurada bir cebi var.
Aynen, telefonlarınız vesaire.
Burada telefonunuzu vesaire koyabiliyorsunuz. Cüzdanınızı. Şu kafa kısmı burada cırt cırtıyla beraber iyice sağlamlaştırmış, ısı transferini düşürmüş oluyorsunuz. Bugün de gayet güzel bir hava var. Şimdi eksi 17 derece uyku tulumunun içine giriyorum. Arkadaşlar ben 1 metre 81 santim civarıyım. Dediğim gibi uyku tulumu 2 metre 20 santim. Ama bunun boyutları da var diye hatırlıyorum. Yani daha kısası.
Ya boyutları
Daha kısası da var, daha uzunu da var. Ama Türkiye'de çok fazla rağbet olmadığı için genelde standart boy satıyorlar. Şöyle bir olay var bunda. Diyelim ki Sivas Yıldız Dağları'na gittiniz. Orada çok soğuk kış şartlarında kamp yapıyorsunuz. Çadırınızın içindesiniz. Üstünüzde olan montunuzu ayak kısmına doğru itebilirsiniz. Sabah kalktığınızda kimse soğuk bir mont giymek istemez. Vücudunuzun ısıttı montun ısısını koruyor.
Yani şuradaki cırt cırtları hemen kapatıyorum. Ondan sonra şimdi çekmeye başlayacağım. Dediğim gibi bak iki tane burada. Biri iç tarafı. Bunu çektiğim zaman boyun tarafım kapanacak.
Biraz şunu senden şöyle alalım mı?
Şu an burada hiç kapalı yani. Boyun tarafım tamamen kapalı.
Şurası evet. Aynen onu tamamen şu an kapattı.
Burayı.
Hatta ben sana şunu daha güzel yapayım şöyle.
Tamam.
Burada içinde olduğu zaman çok da göremiyorsun zaten.
Şu an çok ısındım ya.
Ya normalde kafanı da tamamen sokuyorsun uyurken.
Şimdi onu da yapacağım. Şunu kapattım. Sonra kafayı kapatıyorum. Kafanın şurada olması lazım.
Solda mı?
Ondan sonra çekip. Arkadaşlar uyku tulumunda içeriye nefes vermemeye çalışıyorsunuz. Bunun sebebi ise nefesinizin neminin yüksek olması. İçeride dediğimiz gibi ısı transferini minimuma düşürmek istediğimiz gibi içeriye verdiğimiz her hava darbesi içeride bir ısı transferini düşürücü, konveksiyonu arttırıcı.
Ben sana teşekkür ediyorum bunu mühendislik bakış açından açıkladığın için. Çok yardımcı olacak bence.
O yüzden böyle burun ve ağız kısmınız açıkta olması gerekiyor. Bu uyku tulumunun kendi görevini gerçekleştirmesi için önemli. Çünkü uyku tulumu aslında sizi ısıtmak amaçlı bir aparat değil, ısınızı korumak amaçlı bir aparat.
Peki ben dışarıdaki bir insan olarak sormak istiyorum.
Seni göremiyorum.
Ya, duysan yeter. <laughs> Ben hiç kamp yapmamış bir insanım. Bunu yapmak istiyorum. İnternetten Husky uyku tulumunu gördüm. Eksi 17 derece. Çok kış kampı da yapmayacağım ama sonbaharlarda eksi 2, eksi 3 derece göreceğim. Bir kamp yapmayı düşünüyorum. Tulum rahat mı? Ne hissediyorsun içinde? Uyuyabiliyor musun sence? Uyunabilir mi bu tulumda? Fiyat olarak alınabilir mi?
Tulumun rahat olabilmesi için mutlaka bir tane mat ihtiyacınız var. Biz hatta daha rahat olsun, ev şartlarına biraz daha yaklaşsın diye yanımıza bir de yatak götürüyoruz.
Şişme yatağımız var.
Şişme yatağını götürüyoruz. O zaman alttaki ısı transferini de büyük oranda engellemiş oluyorsun.
Tamamen.
Zaten -2, -10 derecelere kadar konfor seviyesi. -2 derecelerde böyle fırın gibi bir konfor sağlıyorsun.
Ya -2 derecede hatta geçenki kampta ben açtım tulumu çünkü sıcaktan uyuyamadım.
Terledik değil mi? Sonuna kadar kapatmana gerek olmuyor zaten.
Aynen sonuna kadar ama belki -10'da gerek olur, üşürüz.
Bir kere soğuk gördük bayağı ama orada o zaman
Yani ama şöyle düşün, -10'da olduğu zaman zaten çadır içi ısıtma sistemi kullanman lazım. Onu da kullandıktan sonra bence her türlü çok sıcak olacaktır yani.
aynen. O bayağı faydalı oluyor. Bir de çadır da çok önemli. Çadırın da soğuğu kesmesi lazım.
Tabii.
O da elzemdir.
Yani 4 mevsim çadır olacak. Ya bu dediğim gibi.
Onlara diğer videolarda şey
Ya fiyat, ya bize aldığımız zaman aldığımız fiyatı söyleyelim.
ben Batuhan'la tulumu beraber aldım.
Çünkü
Bana 470 liraya falan geldi sanırım. Biz öyle bir şey aldık.
Aynen, aynen.
Furkan sen de bir 60-70 lira daha pahalıya aldın galiba değil mi?
aynen 530 muydu? 500 müydü?
O da öyle bir şey ama şu anda fiyatlar 600-700'lerde.
Öyle bir şey. Şu an biraz daha pahalılaşmış.
Ya şu an sezon olduğu için herkes kampa gitmek istiyor.
Dolar da yukarıda.
Aynen. Ama tavsiye edilebilir bir ürün diyebiliriz.
Benim bir iki tane daha denemek istediğim uyku tulumum var. Belki ilerleyen zamanlarda onlara da bakarız.
Bugün sizlerle beraber Husky Army -17 derece uyku tulumunu incelemeye çalıştık. Biz dilimiz el verdiğince sizlere anlatmaya çalıştık. Bu tarz videoları biz de çekmek, daha da fazla devam etmek istiyoruz.
Evet, inşallah bu da çatıda değil de çok güzel kamp alanlarında olur.
Doğada.
Çok güzel planlarımız var. İnşallah hepsini gerçekleştireceğiz.
Hafta sonu kampçılarını Instagram sayfamızdan, YouTube kanalımızdan abone olup takip etmeyi unutmazsanız seviniriz. Bize destek olursanız çok mutlu oluruz.
Arkadaşlarınızla çağırmanızı bekliyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Beraber büyüyeceğiz. <laughs>
<laughs> Bunu buradan kapatıyorum değil mi Civo?
Aynen.